Gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız. Günlerdir, haftalardır biz bugüne çalışıyoruz. Hatta akşamları birbirimizi görüntülü arayıp birbirimize bu yazdıklarımızı okuyoruz. Ee, sizlerle olmaktan çok mutluyuz. Çocuklarımızla olmaktan şu anda gördüğünüz gibi gerçekten sevgileri çok başka. Ben Neriman Öğretmen, dört beş yaş sınıf öğretmeniyim. Meslek hayatımda otuzuncu yılım. Meral öğretmenimle okulumuzun açıldığı ilk günden itibaren birlikte çalışıyoruz. Ve gerçekten çok şanslıyız. Ayrıca okuldaki bütün çocuklarımı gerçekten çok seviyorum. Hepsi bizim çocuğumuz. Yani sınıf olarak ayırt etmiyoruz. Bütün okuldaki bütün çocuklar hepimizin çocukları ve hepsini ayrı ayrı çok sevip ilgileniyoruz. Ee, eğitim çok önemli, evet, ama ben e, öğretim, paylaşma, sosyalleşme, birbirlerini sevme, birbirlerinin haklarına saygı gösterme, yardımlaşma, milli ve manevi değerleri kazanma, toplumla birlikte yaşama, kendi yeteneklerini keşfetme, doğa ve hayvanları sevip koruma gibi duyguların kazanılmasına daha çok önem veriyorum. Biz bu yıl Ateş Böcekleri adlı eğitim setini işliyoruz. Bu dergi setimiz yedi setten, yedi dergiden oluşuyor. Ayrıca matematik çizgi çalışması, matematik dergimiz, aile katılım dergimiz, dikkat çalışma dergimiz var. Toplam on bir dergi. Ee, bu dergileri biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize verdiği yıllık planlara uygun olarak aylık planlarla işliyoruz. Ayrıca bu aylık planları her ay size düzenli olarak gönderiyoruz. Ee, sizlerden ricamız evlere ödev gönderdiğimiz zaman sizlerin de ödevlerle birlikte çocuklarımıza onları pekiştirmeniz, onlara destek olmanız ve en önemlisi sorumluluk olarak pazartesi günü tekrar ödevlerin geriye getirilmesi. Bu çok önemli. Ayrıca bizim çok sevdiğimiz mutfak etkinliği atölye çalışmamız var. Çocuklarımız bundan çok büyük keyif alıyorlar. O yüzden onların böyle seveceği, bireysel olarak tek tek yapabilecekleri, işte birlikte yaparken keyif alacakları alanlarda etkinlikleri seçmeye çalışıyoruz. Ee, sizlerden malzemeler istiyoruz. Bunları sırf çocuğumuz okula böyle daha sevinçli, daha istekli, daha keyifli, neşeli gelmesi için.